Önceki derse kaldığımız yerden devam edecek olursak, en son nerede kalmıştık? Ee, kullanıcıdan aldığımız veriyi byte'a dönüştürdük. Bir adet stream nesnesi tanımladık ve göndermeye hazırdık artık. Tabi bu stream nesnesi hatırlayacak olursak bağlantımıza ait bir stream nesnesiydi. Rastgele bir stream nesnesi değil. Şimdi bu bilgiyi gönderelim karşıya. Write. Buradaki parametreler B A byte dizisinin kendisi. Ee, ilk, ilk byte'tan başlanıp son byte'a kadar tamamının gönderileceğini belirtiyoruz burada. Bu adımdan sonra artık e, bir hata oluşmamışsa veri gönderilmiş demektir. Bunu da bir mesajla bildirelim. Ardından da sunucu kısmında hatırlarsanız mesajın alındığına dair bir geri mesaj göndermiştik. Onu da alabilmek için sunucudan tekrardan o bilgiyi alabilmek için burada da o bilgiyi okumamız gerekiyor. O bilgiyi okumak için de neredeyse sunucudakinin aynısı bir işlemi gerçekleştirmemiz gerekiyor. Bir byte dizisi tanımlıyorum. Burada yüz byte yeterli. Bu alınıp verilecek olan verinin miktarına göre değişir. Burada tekrardan uyaralım bunu. Read diyoruz. Bakın okuma işlemi gerçekleştiriyoruz. Neyi okuyacağız? Sunucudan bize gönderilecek olan bilgiyi okuyacağız. Şimdi bu aşamada bilgiyi B B isimli byte dizisine okuduk. K değişkeninde ise okuduğumuz verinin miktarı yer alıyor. Yani kaç byte olduğu yer alıyor. Şimdi bunu da ekrana yazalım.
Write line değil de write ile yazalım ki yan yana yazılsın. Yine sunucu kısmında yaptığımız e, byte'ı karaktere dönüştürme işlemini burada da gerçekleştirmemiz gerekiyor. Convert tabii ki. Convert to char. Her bir karakteri, her bir byte'ı karaktere dönüştürmüş oluyoruz burada. Bu adımdan sonra artık e, istemci kısmındaki işimiz de bitti. En azından bu uygulama için bitti. E, tek tek kapatıyorum. T C P client'ı kapattık. E, burada kapatacak başka bir şey kalmadı. Son olarak da uygulamamız ekranda kalsın diye şöyle console readline ekliyorum ki açık kalsın. E, tüm ekranda ne olup bitmiş hepsini görmüş olalım. Şimdi bu uygulamamız da tamamlandı. Bir çalıştıralım. Bir hatamız var mı? Bir derleyelim bakalım. Çalıştırdık. Tabii e, bizi bekleyen bir sunucu olmadığı için bize soket hatası verdi. E, demek ki bir yazım hatamız yok. Programımız eğer bir sunucu varsa çalışacak demektir bu. Onun için programı burada durduruyorum. Şu anda bir yazım hatası yok. Programımız doğru bir biçimde derlendi. Peki bu uygulamayı şu anda nasıl test edeceğiz? Bu uygulamayı e, aynı makine üzerinde yer alan bir sunucu bir istemci şeklinde deneyeceğiz. Denerken istersek gidip programın e, derlenmiş halini doğrudan çalıştırabiliriz. Ya da iki adet Visual Studio açıp e, bunlar üzerinde derleyerek de bunu yapabiliriz. Her ikisini de yapalım. Bir Visual Studio daha çalıştıralım. Burada da sunucu olsun. Bakın iki adet Visual Studio oldu. Birinde sunucu var, birinde istemci var. Sunucu kısmına derleyelim. Çalışmaya başlasın. Visual Studio'nun kendisini aşağı alalım. İstemciyi de çalıştıralım.
Bakın şu anda zaten mesajlara bakacak olursanız sunucunun çalıştığını, hatta e, istemciyi çalıştırdıktan sonra bir bağlantı kabul ettiğini, nereden? E, şu I P adresinden bir bağlantı kabul ettiğini görebiliyorsunuz. Burada da yine bağlandığını görebilirsiniz ve bizden bir mesaj girmemizi bekliyor sunucuya gönderilmek için. Bir veri gönderelim. İstemciden sunucuya, bakın şuradan görebilirsiniz. Bu istemci, bu ise sunucu. Sunucuya bir merhaba diyelim. Dedim, bakın e, alındığını belirtiyor. Alınan mesaj burada. Bir alt satıra geçebilirdik mesaj verirken, onu yapmamışız. Ama önemi yok. Verinin alındığını görebiliyorsunuz. Yine sunucunun e, istemciye gönderdiği mesajın da alındığını burada görüyorsunuz. Mesaj, çünkü bu mesajı sunucu istemciye göndermişti. Mesaj sunucu tarafından alındığı mesajını sunucu istemciye gönderdi. O da alındı. Demek ki e, bu başarılı. İşlem başarılı demektir şu anda. Şimdi şurada dikkatinizi çektiyse istemci sunucuya bağlanırken yüz yirmi yedi sıfır sıfır bir adresi ve sekiz bin bir numaralı porttan bağlandığını görebilirsiniz. Ama e, bağlantı kabul edildikten sonra bir port daha kullanılmış İletişimin kurulması için. Şimdi bunun sebebi şu arkadaşlar. Bir uygulama karşılıklı haberleşiyorsa e, soket programcılığında genellikle iki adet port kullanılır. Biri gelen veriyi almak için, biri de giden veriyi göndermek için. Eğer bunu biz belirlemediysek, gelen ve giden veriler için her ikisini de biz belirlemediysek, biz şu anda sadece sunucu I P adresini belirledik ve gelen veri, yani istemciden sunucuya doğru gelen verinin adresini belirledik. Sunucudan istemciye hangi porttan verinin gideceğini belirlemedik. İşte eğer biz belirlemediysek bu durumda bu port otomatik olarak seçilir. Çok büyük bir sayı olarak gözüküyor olabilir. elli dört bin yüz seksen iki gibi bir sayı gözüküyor burada gördüğünüz gibi. Ee, bilgisayarımızda arkadaşlar altmış dört bin civarında sanal port bulunur. Onun için bu sayı normaldir. Şimdi bir şey daha deneyecektik biz. Ee, biz kendi Visual Studio'da derleyerek değil de kendi derlemiş, derlenmiş haldeki uygulamamızı çalıştırmak istiyorsak ne yapacaktık? O zaman uygulamamızın klasörüne gideriz. Uygulamalar derlenmiş durumda bu arada. Şuradan Uygulamamızın klasörüne gidelim. Bakın istemciye ait derlenmiş exe dosyası burada. Yani uygulamanın kendisi bu. Sunucu için de aynı şekilde gidelim. Bu da orada. Şimdi artık her iki uygulamayı da buradan doğrudan çalıştırabiliriz. Sunucuyu çalıştıralım önce. Çünkü sunucunun beklemede olması gerekiyor. Şu anda bağlantı için bekliyor. Her şeyi bir simge durumuna küçültelim. Bu sunucuydu. Bunu çalıştırdık. Şunu istemciyi de çalıştıralım. Orada sunucuyu da görüyor olalım bu esnada. Çalıştırdım. Bakın istemci zaten çalışır çalışmaz sunucuya bir bağlantı atmak üzere kodlanmıştı. Ve hemen e, bağlantı gönderiyor ve bağlantı sunucu tarafından kabul ediliyor. Buradan bir mesaj gönderelim. Bir mesaj gönderiyorum. Küçültelim şöyle. Gönderdim. Bakın veri gönderildi şu anda. Ee, ve sunucu tarafından alındığına dair geri mesaj da gönderildi. Yani sağlıklı bir iletişim kuruldu istemci ile sunucu arasında. Burada da yine aynı şekilde başarılı olduğunu görebilirsiniz istemci ile sunucu arasındaki iletişimin. Burada şunu sorabilirsiniz. Bu uygulama ağ üzerinden de çalışacak mıydı? Şu an aynı makine üzerinde e, ağ üzerinden veri iletişimi yaptık. Biraz anlamsız değil mi sorusu akla gelebilir. E, bunu kolayca test edebilirsiniz arkadaşlar. Aynı modeme bağlı ya da aynı access point'e bağlı iki tane bilgisayarda karşılıklı bu uygulamayı açın. Bir tarafı birinde sunucuyu, birinde istemciyi açın. Yalnız tabii e, uygulamayı açmadan öncesinde I P adreslerini değiştirilmesi gerekir. Doğru I P adresi neyse o makinenin, sunucunun özellikle. Bu I P adresini değiştirdiğiniz takdirde bu uygulama çalışacaktır. Ama internet üzerinden aynı şeyi denediğinizde sadece uygulamaları çalıştırarak e, başarılı olamayacaksınız. Çünkü modemin güvenlik duvarı bu portları engelleyecektir. I P adreslerini her şeyi doğru yazsanız bile modemden gerekli ayarlamaları yapmadığınız takdirde engellenecektir. Bir şey daha ekleyeyim burada. Eğer büyük bir ağın içerisindeyseniz, örneğin bir üniversite altyapısı gibi ya da çok büyük kurumsal bir firmanın altyapısı gibi bir ağın içerisindeyseniz, o zaman sadece e, erişebildiğiniz ilk modemden ayarlamalar yapmanız yetmeyecektir. E, bir belki bir proxy vardır, belki donanımsal bir güvenlik duvarı olabilir. O ağın en tepede bahsediyorum. Bunlar da yine sizin e, ağ üzerinden iletişiminizi engelleyebilir. Yerel ağda engellemese bile internet üzerinden iletişiminizi engelleyebilir. Bu derslik söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.